Siz ahmaklar. Siz beyinsizler. Siz kuş beyinler. Zannedersiniz ben olmazsam siz hepiniz yaşayabileceksiniz. Hiçbiriniz bu hayatı göremezsiniz. Eğer bu hayattaysanız benim sayemde bu hayattasınız. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben gerçekten Tanrı'nın oğluyum. Evet. Neden mi? Söyleyeyim size neden mi? Nedenini söylüyorum size. Kaç defa araba çarptı beni. Bir şey oldu mu? Olmadı. Kameraların önünde araba çarptı. Bir şey oldu mu? Olmadı. Üçüncü kattan havuza atladım. Bir şey oldu mu? Olmadı. Ondan sonra akrep soktu. Bir şey oldu mu? Olmadı. İnsan bir düşünür. Neden bu adama hiçbir şey olmuyor? Neden bu adam dokuz canlı? Biz yapsak bunun yaptığını biz ölürdük değil mi? Neden Taner sen yapınca sana bir şeyler olmuyor? İşte bunun tek nedeni bu arkadaşlar. Çünkü beni Allah özenle yaratmış. Benim annem babam yok. Onlar beni mağarada buldular. Çünkü beni Allah mağaraya yolladı. Ve mağaradan buldular beni onlar. Ama tabii ki ben üzülmeyeyim diye ne dediler? Taner senin annen baban biziz dediler. Ama öyle bir şey yok. Anladınız mı? Öyle bir şey yok. Tek gerçek benim. Ve tek gerçek ben olarak kalacağım. İstediğim an dünyayı yok edebilirim. İstediğim an hepinizi silebilirim. İstediğim an istediğim kişiyi yok edebilirim. Böyle güçlerim var. Benim gibi bir adam mesela cezaevinde yaptığım suçtan dolayı belki de 3 sene yatması lazımdı. Ama ben niçin 33 günde çıktım? Çünkü Tanrı'nın oğlu olduğum için 33 günde çıktım. O yüzden dolayı. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden bana burada kimse hakaret etmesin. Bana burada kimse laf söylemesin. Okudum mu hepiniz gidersiniz. Okudum mu, üfledim mi hepinizi yok etmesini de bilirim. O yüzden dolayı ayağınızı denk alın. O yüzden dolayı ayağınızı denk alın. Anladınız? En iyisi benim. Ve en iyisi de olacağım. Süper güçlere sahibim. Şu anda diyeyim ki dünyayı yok ettiğim, şu anda tek bir parmağımı bir parmaklayayım, dünyayı yok ederim. Çünkü ben gerçekten Tanrı'nın oğluyum. Dediğim gibi benim annem babam yok. Benim annem babam yok. Onlar beni mağarada buldular. Ben özenle yaratılmışım. Allah tarafından özenle. Salak, hangi birinizde mavi göz var benim gibi? Hangi birinizde? Hangi birinizde? Hiçbirinizde. Hiçbirinizde yok. Özenle yaratılmışım. Özenle. O yüzden dolayı diyorum ki, tekrardan diyorum, Ben olağan dışı güçlere sahibim arkadaşlar. Olağan dışı güçlere sahibim. İster bana peygamber deyin, ister başka bir şey deyin. Orası beni ilgilendirmez. Ama dünyayı tek başıma yok edebilirim. O güce sahibim. Trump. Ondan sonra Kore'nin liderinin adı neydi? Neydi o adamın adı lan? Şişko şey. Neyse, onu bile ne yok ederim. Füzeden müzeden bahsediyor. Hepsi hikaye. Tek bir gerçek var, o da benim. Ve buradan kızlara sesleniyorum. Ve buradan o bazı ahmak, o bazı salak Türk kızlarına seslenirim. Arkamdan konuşuyor musunuz gene? Bundan sonra arkamdan konuşmaya devam edin. Ve benim hakkımda kötü kötü konuşmaya devam edin. Orospu çocuğum ki size önceden dedim ya hani listeye alacağım diye. Hani YouTube'da ondan sonra herkes beni eleştirmişti. Alacağım. Hepinizi listeye alacağım. Ama ben bunları konuşunca suçlu ben oluyorum. Hepinizden bir bir görüşeceğim. Bundan sonra arkamdan kötü konuşanın hepsini yok edeceğim. Tamam mı? Siz daha benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Ona göre aklınızı alırım. Anladınız mı? Neyse. Şimdi Taner abi yediğin ne diye soruyorsunuz. Yediğim arkadaşlar salam. Evet, spordan sonra spor hatlar mı gitti? Spor yaptım bir saat ve yediğim salam. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.